Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle alışveriş yapıyorum. Gördüğünüz üzere 59 şeyim var, elmasım. Şimdi sizinle birlikte tabii ki de burada. Bundan alacağım. Alayım mı arkadaşlar? Alıyorum. Aldım. 690 oldu arkadaşlar. Size de bugün hediyemizi alalım. Bakalım ne çıkacak. 2500 TL çıktı. Evet, şeyimizi de alalım. Amin akkor kaplanına yetişirim. Çünkü daha çok var akkor kaplanı arkadaşlar. Elmasın yine 40 olursa ona yine alacağım arkadaşlar. Benim videom bu kadar arkadaşlar. Bir şey daha söylemek istiyorum size. Bu video aynı like ile aynı şey yorum gelir mi? Göreceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.